Ünlü oyuncu Kadir Doğulu'dan ses sanatçısı ve magazin yazarı Onur Akay'a rekor tazminat davası. Ünlü oyuncu Kadir Doğulu, ses sanatçısı ve magazin yazarı Onur Akay'ın özel hayatıyla ilgili asılsız açıklamalarda bulunduğu, ayrıca onur, şeref ve saygınlığı zedelediğini iddia ederek 1 milyon liralık rekor manevi tazminat davası açtı. Davacı Kadir Doğulu'nun avukatı tarafından İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'ne sunulan dava dilekçesinde, davalı Onur Akay'ın köşe yazılarında ve ulusal kanal Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz isimli magazin programında 2 yıldır müvekkilin kişilik haklarına saldırarak toplumdaki itibarını ve marka değerini zedelemeye çalışmakta. Ayrıca imam nikahlı, evli ve mason gibi daha birçok korkunç sıfatla basın ve ifade özgürlüğüne ters düşecek yakıştırmalar yapmakta ifadelerine yer verdi. Öte yandan Kadir Doğulu'nun eşi ünlü oyuncu Neslihan Atagül ise Onur Akay'a bir ay süreyle konuşma yasağı getirmek için İstanbul Aile Mahkemesi'ne avukatı aracılığıyla dilekçe verdi. Mahkemeye sunulan dilekçede Söylemezsem Olmaz adlı televizyon programında ısrarlı şekilde psikolojik baskı uygulandığı iddiasıyla magazin yazarı Onur Akay hakkında tedbir talep etti. Mahkeme Atagül'ü haklı bulursa Akay'ın bir ay süreyle konuşmamasına hükmedecek.
2016 yılında Neslihan Atagül'le dünya evine giren Kadir Doğulu'nun Çeşme'de bir mekanda iki kadınla samimi görüntüleri olay yarattı. Doğulu'nun şahıslarla yakın temasta bulunduğu görüntüler ortaya çıkınca Onur Akay kendi internet sitesinde Doğulu'yla ilgili "Allah o aldatanın yardımcısı olsun" dedi. Onur Akay, Kadir Doğulu ile ilgili yaptığı haberler yüzünden Doğulu'nun kadın hayranları tarafından darp edildi. Kadir Doğulu'nun geçtiğimiz günlerde İzmir Çeşme'de bir eğlence mekanında kadınlarla sarmaş dolaş halde görüntülenmesinin ardından meslektaşı Neslihan Atagül'le 7 yıllık evliliğinin üzerinde kara bulutlar dolaştığı iddia edilmişti. Ancak çift haklarında çıkan iddiaları reddederek mutluluk pozları vermişti. Kadir Doğulu 2 senedir magazin programlarında kendisiyle ilgili çeşitli açıklamalar yapan Onur Akay'a geçtiğimiz sene göndermede bulunmuş, "Allah o haberi çıkaranın yardımcısı olsun" ifadelerini kullanmıştı. Geçtiğimiz hafta Doğulu'nun iki kadınla yakın temasta bulunduğu görüntüleri ortaya çıkınca bu sefer Akay kendi internet sitesinde Doğulu ile ilgili "Allah o aldatanın yardımcısı olsun" başlıklı bir yazı kaleme almıştı. Ayrıca geçtiğimiz hafta Söylemezsem Olmaz isimli magazin programına telefonla bağlanan Akay, Kadir Doğulu'nun üniversiteli bir genç kıza imam nikahı kıydığını da söyledi. Akay canlı yayında ünlü çiftin boşanma sürecine girdiklerini, bunu Neslihan Atagül'ün annesinden duyduğunu, ancak Kadir'in Neslihan'a "Kariyerim için biraz zamana bırak, biraz daha uzatalım bu evliliği" diye yalvardığını da sözlerine eklemişti.
Kadir Bey'in kayınvalidesiyle konuştum.
Neslihan'ın annesiyle, evet.
Aynen. Kızım boşanacak diyor. Kızımın boşanmasını istiyorum dedi. Ben de haklısınız anneciğim dedim.
E peki Neslihan bunu istiyormuşum kesin. Biraz dinleyelim senden.
Neslihan sanıyorum ki çok seviyor.
Ama artık o da boşanmayı arzu ettiğinden eminim.
Bu imam nikahı Serra Arıtürk'e mi ait?
Hayır.
Peki ismi geçen?
Seraya da yaptı, Seraya da yaptı. Bak o S adı geçen kişiyle alakası yok.
Sen biliyor musun?
Ha tamam sen ama bunu söylemek
Biliyorum.
Söyle.
durumundasın.
Ankara ODTÜ'de okuyan bir kızla.
Ankara.
ODTÜ'lü bir kızla şu anda okuyor mu hala ODTÜ'de?
Okuyor.
Tabii orada profesör hocalarımız var ya bizim.
Evet.
Hepsi onların şeylerinden. Neyse işte şimdi ben çok fazla konuşmayayım, yeter.
Anladım, anladım. Ha.
Ünlü oyuncu Kadir Doğulu, ses sanatçısı ve magazin yazarı Onur Akay'ın özel hayatıyla ilgili asılsız açıklamalarda bulunduğunu, ayrıca onur, şeref ve saygınlığını zedelediğini iddia ederek 1 milyon liralık rekor manevi tazminat davası açtı. Davacı Kadir Doğulu'nun avukatı tarafından İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'ne sunulan dava dilekçesinde, davalı Onur Akay'ın köşe yazılarında ve ulusal kanal Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz isimli magazin programında 2 yıldır müvekkilin kişilik haklarına saldırarak toplumdaki itibarını ve marka değerini zedelemeye çalışmakta. Ayrıca imam nikahlı evli ve mason gibi daha birçok korkunç sıfatla basın ve ifade özgürlüğüne ters düşecek yakıştırmalar yapmakta ifadelerine yer verildi. Öte yandan Kadir Doğulu'nun eşi ünlü oyuncu Neslihan Atagül ise Onur Akay'a bir ay süreyle konuşma yasağı getirmek için İstanbul Aile Mahkemesi'ne avukatı aracılığıyla dilekçe verdi. Mahkemeye sunulan dilekçede Söylemezsem Olmaz adlı televizyon programında ısrarlı şekilde psikolojik baskı uyguladığı iddiasıyla magazin yazarı Onur Akay hakkında tedbir talep etti. Mahkeme Atagül'ü haklı bulursa Akay'ın bir ay süreyle konuşmamasına hükmedecek.